Herkese merhaba. Bugünkü konumuz bisiklet sporunda giyim nasıl olmalı? Olmalı, nasıl olmalı diyorum ama bir önceki videomda beslenme için söylediğim şeyi giyim konusunda da söyleyeceğim. Beslenme gibi bu giyim konusu da aslında oldukça kişisel bir konu. Kendi bedeninizi tanıyarak, zayıf noktalarınızı bilerek, soğuktan sıcaktan en çok etkilenen bölgelerinizi iyi bir şekilde bilerek kendiniz için en ideal giyim şeklini, katman sayısını kış aylarında oluşturabilirsiniz. Ben tamamen yine kendi pratiklerimden yola çıkarak sizinle birkaç paylaşımda bulunmak istiyorum. Temel bir prensiple girişi yapmak istiyorum. Birçok outdoor sporda olduğu gibi bisiklette de gerçek olan, doğruluğu tartışılmayan bir ifade vardır. Kötü hava koşulu diye bir durum yoktur. Tamamıyla kötü ekipman seçimi, kötü giyim malzemesi, kötü ekipman seçimi vardır. Kesinlikle bu böyledir. Bisiklet sporunda seçeceğiniz doğru ekipman, doğru katman sayısı, doğru giyim ürünleri hem konforunuzu, sele üzerinde hem konforunuzu hem de direkt olarak performansınızı pozitif yönde etkileyecektir. Bu yüzden gerçekten kendiniz için en ideali bulmanız gerekiyor. Performansınızdan ve konforunuzdan ödün vermek istemiyorsanız. Ben soğuk kış günlerinde nasıl giyiniyorum? Şimdi katman katman sizlerle bunu paylaşacağım. Benim için ilk aşama nabız bandımı taktıktan sonra içlik. İçlik benim için en önemli katman. Aslında sadece benim için değil, kışın bu sporu yapan insanlar için en önemli katman içliktir. Neden? Çünkü kış ayı dahi olsa, hava ne kadar soğuk dahi olsa, yaza göre ne kadar daha az terliyor olsak da vücudumuz bir şekilde ısınıyor ve terliyor. Bu teri alarak, emerek dışarı atmada ilk görev içlik. Ve içlik seçiminde dikkat etmeniz gereken şey tamamıyla vücudunuzu, bedeninizi sarması. Yani ikinci bir deri tabakası gibi olması gerekiyor ki işlevini, görevini %100 yerine getirsin. O yüzden içlik olmazsa olmaz. Kış aylarında gerçekten ilk katman olarak giymeliyiz ve bedenimize tam oturan içliği almalıyız. İlk defa içlik alacak kişiler bazen bol olmasını istiyor veya çok sıktı bir büyük bedeni alayım diyebiliyor ama bu tamamıyla yanlış. Bedeninizi tam sarması, yapışması, biraz önce söylediğim gibi ikinci bir deri tabakası gibi üzerinizde durması işlevini gerçekleştirmesi için çok önemli. İçliğimi giydim. İçliğimi giydikten sonra hemen uzun taytımı alıyorum. Kışın İlla uzun tight giyeceksiniz diye bir şey yok. Güneş bazen kendini gösteriyor, hissettiriyor. Bu noktalarda ben kısa tight da giyiyorum. Kasım ayında, Aralık ayında veya Ocak ayında ne kadar soğuk olursa olsun. Çünkü bacaklarım kolay kolay üşümüyor. Bu noktada bence şanslıyım. Ama çok soğuk günlerde, artık böyle 0 derecelere yaklaştığımızda, karlı günlerde uzun tight gerçekten vazgeçilmez oluyor. Olmazsa olmaz oluyor. Bu noktada içliğimi giydikten sonra hemen uzun tight'ımı yerleştiriyorum. Askılı tight tercih ediyorum. Bunlar yabancı literatürde bib short olarak geçiyor. Hem vücudunuza oturduktan sonra herhangi bir kayma olmaması için hem de şu arkasındaki bölmeler sayesinde sizi vücut ısınızı pozitif yönde etkilemesi için oldukça önemli bib shortlar, yani askılı tight'lar. Gördüğünüz gibi sırt kısmı uzun, fileli yapıda, terlemeyi kolay dışarı atması için fileli yapıda ve uzun olması, sırtınızı kısmen kapatması da vücut ısınızı düzenlemede, regüle etmede oldukça yardımcı oluyor. Tight'ımızı giydikten sonra hemen benim için ara katman geliyor. Bir tane forma. Göreceğiniz üzere bu forma yazlık bir forma, kısa kollu bir jersey. Yazın giydiğimiz formalardan hiçbir farkı yok. Dediğim gibi yazlık forma zaten. Bu benim için ara katman. Bu kadar ince şey kışın ne işe yarayacak gibi düşünebilirsiniz. Çok işe yarıyor. Bunu bir stoper olarak düşünebilirsiniz aslında soğuğa karşı. İçliğin üzerine giydiğinizde, birazdan göstereceğim. Bunun üzerine bir de kışlık en üst katmanı giydiğinizde gerçekten 3 kat soğuğa karşı mücadelede, vücut ısınızı korumada oldukça önemli. Bunu bir stoper olarak düşünün ve benim giyimimde içlik sonrası jersey gerçekten olmazsa olmaz. Formamı da giydim. Formamı giydikten sonra artık en son aşamaya, en üst kısma geliyorum. Uzun kollu bir bisiklet ceketi. İçi pamuklu yapıda, sıcağı tutması için. Dışı da rüzgara karşı dirençli bir kumaşı var. Bel kısmı ve bilek kısımları lastikli, sıkı. Bunun sebebi tahmin edeceğiniz üzere soğuğun o bölgelerden vücudunuza girmesini engellemek. O yüzden bel kısmının ve bilek kısmının sıkı olması, lastikli yapıda olması lehinize olur. En üst katmanı giydikten sonra aslında benim giyimim sonlanmış, bitmiş oluyor. Hava ıslak bir havaysa, yağış varsa, kar varsa veya kuru bir hava ama aşırı soğuk bir ayaz varsa tabiri caizse ayaklarınızın üşümemesi için ayakkabı kılıflarını tercih edebilirsiniz. Biraz kirli, kusura bakmayın. Bu ayakkabı kılıfları gerçekten ayağınızı sıcak tutuyor. Bunlar da ayakkabılar gibi numarayla satılıyor. Ve benim için en azından böyle ayakkabı numaram neyse ayakkabı kılıfında da aynı numarayı kullanıyorum. Ama tabii ki alacağınız markaya göre, modele göre bunun bedenleri farklılık gösterebilir. Araştırmanızda fayda var.
Genel olarak bu şekilde. Bir de soft shell ceketler var. Soft shell'leri duymuşsunuzdur. Bunlar rüzgara karşı, soğuğa karşı daha dirençli ürünler. Biraz önce gösterdiğim uzun kollu kışlık ceketlere göre. Bunları gerçekten aşırı soğuklarda tercih ediyorum, soft shell'leri. Neden? Ayakkabıda Gore-Tex teknolojisini biliyorsunuzdur. Soğuğa karşı direnci arttırmak için aslında içerideki havayı hapsediyor. En basit, en amiyane açıklamasıyla açıklamak gerekirse. Bunu da o mantıkla düşünebilirsiniz. İçerideki havayı çok daha iyi hapsediyor ve çok kara kışlarda, soğuklarda, ki soğuk da göreceli bir kavram tabii ki, dediğim gibi kişisel bir konu bu giyim ve soğuğa karşı direnç meselesi. Ama benim için çok aşırı soğuklarda, karlı havalarda, 0 derecelerde biniyorsam soft shell tercih ediyorum ki içerideki ısıyı daha iyi tutsun. Ama dediğim gibi en azından ben kendi pratiğimden yola çıkarak söyleyeyim. Mesela bugün hava şu anda galiba 10-11 derecelerde. 9 derecelerde, 10-11 derecelerde ben soft shell giydiğim zaman buharlaşıyorum neredeyse. Benim için çok sıcak oluyor. Bu da otomatikman konforumu negatif yönde etkiliyor. Konforumun etkilenmesi tabii ki performansımı bozuyor. O yüzden bunu kara kışlarda tercih ediyorum. Aklınızda olsun. Ekipman üzerinde, daha doğrusu giyim üzerinde katmanlar bu kadar. Unutmamamız gereken temel bir bilgiyi sizinle paylaşmak istiyorum. Ayaklarımız, ellerimiz ve boynumuz vücut ısımızı direkt olarak etkileyen noktalar. Bu noktalara özen göstermemiz gerekiyor. Bu noktada çok soğuksa ayakkabı kılıfı hayat kurtarıcı olabilir. Çünkü SPD ayakkabıların sıcak tutma görevi bir işlevi yok. SPD ayakkabılar tamamen performans odaklı ayakkabılar. Bir başka içerikte belki o SPD ayakkabıları detaylı inceleriz. O yüzden ayakkabı kılıfları oldukça etkili soğuğa karşı. Aynı şekilde eldiven kısa parmak veya uzun parmak tercih edebilirsiniz. Bu tamamen sizin soğukla ilişkinize bağlı olarak değişir ama çok kara kışlarda parmaklarınızın donmaması için ve fren kalitesinde düşmemesi için uzun parmak tercih edebilirsiniz. Ve boyun. Boyun için ben buff kullanmıyorum. Yani bugüne kadar birkaç defa kullanmışımdır. Çünkü havanın sıcaklığı, soğukluğu ne olursa olsun buff'ı taktığım anda boğuluyormuş gibi hissediyorum ve inanılmaz kaynıyor gibi hissediyorum o bölgemi. Hava 0 derece olsa dahi. O yüzden çok tercih etmiyorum ama oldukça tercih edilen, genel olarak çok tercih edilen bir giyim malzemesi buff'lar. Boynunuzu gerçekten çok sıcak tutuyor. Ve dediğim gibi boynu, eli ve ayakları sıcak tuttuğunuzda ve vücudunuz için ideal olan giyim ürünlerini seçtiğinizde hiçbir şekilde soğuğun sizi durdurması mümkün değil. Değerli vaktiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım size bir tık rehber niteliğinde bir içerik olur bu. Sorunuz, düşünceniz, yorumunuz varsa yorumlarda buluşmak üzere diyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.